Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yeniden Temel Teknik YouTube kanalımıza. Bu videomuz için sizlere Borsa yüz endeksinin haftanın ilk gününde nasıl şekillendirmesi ve tabii ki bundan sonra haftanın sonuna kadar, cuma günü sonuna kadar nasıl bir seyir yapacağını tahminimiz üzerine video çekmek istedim teknik analiz bakımından. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz daha öncesinde sizlere borsa olarak genel anlamda konuşuyorum. Yani hisse senetleri, borsa endeksleri hepsi için konuşuyorum. Her zaman şunu dile getirdim arkadaşlar. Beni bilen bilir. Borsada geri çekilmeler olabilir. Kar satışları olabilir. Arkadaşlar e, olumsuz bir haber olabilir ve onun tepkisi olabilir. Yani geri çekilmekten kastımdan bir tanesi de bu. Dolayısıyla biz her zaman şunu getirdik. E, borsa yüz endeksimiz dahil arkadaşlar bir geri çekilme olsa dahi e, bunu toparlayacağını ve sizlerin hiçbir şekilde bir panik satışına girmemenizi. Şimdi endeksimiz normalde arkadaşlar tepe noktaları sekiz bin beş yüz civarlarındaydı. Bunu bilen bilir. Bakın ben bundan önce tepe noktası olarak sizlere dile getirmişim. Ve burası güçlü bir direnç. Yani sekiz bin beş yüz elli iki seviyesi güçlü bir direnç. Bunun aşağısına tabii ki ilk başta denedi, olmadı ve burada bir yatay bağladı. Şimdi tekrardan bunu yukarı doğru çıkartacaklar. Ve bizim sizlere burada sekiz bin yüz seviyesinde bir ara direncimiz vardı. Kırmızı çizgimiz ve bunun üzerinde bir kapanış sekiz bin yüz yirmi beş seviyesi. Bunun üzerinde bir kapanışlar görürsek tekrardan sekiz bin beş yüz seviyesini kıracak arkadaşlar. Yani daha doğrusu kırmak için bir harekete geçecek. Bunu dile getirmiştik değerli dostlar. Ve biz her zaman şunu, şunu söylemiştim. Elinizdeki hisseleri satmayın. Ee, en azından bekleyin. Maliyet ekleme yerlerine geldiği zaman maliyet ekleyebilirsiniz. Bu tabii ki size kalmış bir şey. Sizin isteğinize. Örnek veriyorum. Biz A hisse senedinde yüzde yirmilik bir zarardayız. Ee, bunun hemen elimize satalım mı mantıklı yoksa bekleyelim mi? Ya da elimde yine nakit para varsa da ekleme yerinden maliyet düşürebilir mi? Bakın bu şekilde düşünebilirsiniz ama hiçbir şekilde dediğim gibi hemen satalım, hemen kurtulalım, kol keselim falan filan bu şekilde arkadaşlar zarar edersiniz. Ki çok kişi zarar etti. Ve biliyorsunuz ki geçen hafta yayınlanan bir olay vardı, haber vardı. bir milyona yakın borsadan kişi ayrılmış vesaire. Yani şimdi tabii ki bunlar tamamen e, farklı bir durum olabilir. Ama bizim buradaki mevzumuz borsa yüz endeksinin artık bundan sonra ki ben zaten yedi bin altı yüzlere geldiği zaman da yedi bin yüzlere geldiği zaman da bunu dile getirdim. Bakın yükseliyor. Yükseliyor arkadaşlar. Yükselecek. Daha da yükselecek. Anlık günlük düşüşler, haftalık düşüşler olabilir. Bakın burada da düşüşler var. Ama bunlar nedir? Bir alım fırsatıdır. Yani burada battık, gittik, yok olduk mantığıyla yaklaşanları mutlaka E, araştırmalara yapın, kendi araştırmanızda yapın. Yani ben bunu hep dile getirdim. Bakın borsa her zaman artacaktır. Yani geçmişte de buydu arkadaşlar. Bakar mısınız? Biz e, ülkemiz olarak çok e, sıkıntılar yaşadık. Bakın burada borsamızın ben daha önce bir hesabını yapmıştım. O üç Ocak itibariyle, iki Ocak itibariyle ve bir düşüş vardı. Düşüşünü ben hesapladığım zaman yüzde yirmi birlik bir düşüş yaptı. Ta ki yirmi altı Mayıs'a kadar. Ondan sonra borsamız yükseldi, yükseldi. Tepe noktası oluşturmaya kalktı. Bakın buralara kadar tepe noktasını ge- geçtim. Hemen şuradan tekrar bir düzeltme yapıyorum. Revize yapıyorum arkadaşlar. Bakın geldim şuraya. Bizim yirmi altı Mayıs itibariyle, yani borsamız dört bin üç yüz elli yediden itibaren, bakın yan tarafı görüyor musunuz arkadaşlar? Şuraya bakın. Buradan itibaren borsamızın yükselişi yüzde seksen ikiye varmış durumda. Ama şimdi burada hep ne yaptılar? E, hafif bir düşüş oldu. Düşüşümüz bizim tepe noktamız sekiz bin beş yüzden itibaren düştü mü? Düştü. Tam şuraya kadar geldi. Bakın hesaplıyorum. Yani tepe noktasından buraya kadar. Ne kadar abi? yüzde on beş, yüzde on altı. Bu, bu şekilde bir düşüşte hemen felaket tellallığı yapmaya başladılar. İnsanlar sattı gitti. Ya tabii ki endeks bazlı ayrı bir şey, hisse bazlı ayrı bir şey. Hisselerde hangi hisseler kaybetti arkadaşlar en çok? Yeni bebek hisseler. E, bebek hisselerde insanlar tavanlardan girdi, yükseklerden girdi. Makul. Biz bunu dile getirdik. Bebek hisselerde en az iki tane bilanço görün. Toplu giriş yapmayın. Aşağıdan toparlayabilirsiniz yani ama az az ve bunu yayın. Yani sizin sepetinizdeki hisse sayısı on beş, yirmi, yirmi beş, otuz artık ne kadar yapabiliyorsanız yayın. Ama toplu olarak A hisse senedine girip tepeden insanlar topladı. Hisse düşünce de tabii ki yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elliye varan zararlar oldu. Ve bunlar birçok hisse senedinde var. Ya bunun örneklerini biz tabii ki hep videolarımıza dile getirdik. Neyse arkadaşlar bakın bizim tepeden itibaren tekrar son güncellememiz ne? yüzde yedi. Bakın topluyor artık borsa topluyor arkadaşlar, enflasyon yüksek, dolar artıyor. Dolayısıyla aynı zamanda asgari ücret on yedi bin lira oldu. Dolayısıyla arkadaşlar borsa niye artmasın? Bunun arkasında şirketler var. Bunun arkasında devlet var. Bunun arkasında milyonlarca yatırımcı var. Bu kadar insanı terse bırakmak olur mu? Borsa Türkiye'nin bel kemiğidir. Yani Türkiye'yi ayakta tutan borsadır. Neden mi? Abi şirketler var. Onlarca yüzlerce şirket var ve bu şirketler, yani borsada işlem gören altı yüze yakın şirket var ve bu altı yüze yakın şirkete de hizmet veren, tedarik sağlayan vesaire şirketler de var. Artık orası belki binlerce, onu bilemiyoruz. E, borsa çökerse ülke çöker.
Ya bu yalan değil, bu açık bakabilirsiniz. Yani makroekonomik göstergelere bakıldığı zaman bu şekilde gidiyor ve bizim tabii ki Türk liramızın alım gücünün düşük olması ve düşmesi bizim sonuçta doların artması, dolar karşısında düşmesi, işte daha doğrusu döviz karşısında düşmesi, altın karşısında düşmesi. E borsa niye o zaman artmasın? Ya bu şekilde bakılacak. Ben hep dile getirdim. Borsa artacak. Borsa gelecek. Yeni göstergeler var. Arkadaşlar bakın sekiz bin beş yüz bizim yukarıda direnç seviyemiz ama biz borsamızı dolar bağlamında kıyaslamaya kalkarsak size de onu da göstereyim arkadaşlar. Biz ne diyoruz dolarda? üç yüz üç yüz elli dolar. Bakın üç yüz. üç yüz dolar. Ama biz ne diyoruz? üç yüz elli dolar. Yani bu nereye tekamül ediyor? on binleri gösteriyor. dokuz bin, on bin arasını gösteriyor. Böyle bir ortamda borsa nedir? Bedavanın bedavası. Alım fırsatı. Yani bu tabii ki her hisse senedine değil. Ama bunları mutlaka mutlaka dikkat edin. Biz ne yaptık arkadaşlar? Size hep ne diyoruz yayınlarımızda, videolarımızda? Alttan alttan toplayın. Yılan pozisyonunda. Kimse uyanmadan, dalgalar gelmeden siz sakin, serin sulara, dibi görünen sulara girin. Dalgalı sularda boğulursunuz. Ya örnek veriyorum, on lira olan hisse senedini almadığınız vakitlerde otuz lira olunca insanlar sıraya giriyor. on lirayken niye almıyorsunuz? Ya paranız mı yok? Bilemem artık, o tarafında yorum onlara yapmıyorum. Benim sadece burada borsanın bir yatırım aracı olduğunu, uzun vadeli bir yatırım aracı olduğunu, hisse bazlı çalışabilirsiniz. Güzel, çok güzel hisseler var. Çok güzel getirisi sağlayan hisseler var. Getirisi sağlayacak hisseler var. Özellikle bedelsiz bölünmelerde temettü veren hisselere bakın. Borsa yüz endeksine, otuz endeksine, elli endeksine bakın. Aynı zamanda arkadaşlar yeni halka arzlardan güzel prim getirecek orta vadeli kağıtlara bakın. Yani bu şekilde yelpazenizi geliştirin. Borsamız artacak. Borsamız bakın bizim burada seviyemiz tutuyor. Her noktamızı tutturduk arkadaşlar. Her noktamızı, her tahminimiz tuttu. Bakın daha önce inerken arkadaşlar iniş trendini söylemiştik ve indi. Bizim alt noktamız yedi bin yüz seviye. Bakın burada bir direncimiz vardı. Sırasıyla gidiyorum. yedi bin üç yüz doksan dört görüyor musunuz burası? Yanında da fiyatı yazıyor. yedi bin üç yüz doksan dört. Bakın nokta koyduydum buraya. yedi bin dört yüz. Buraya geçerse yukarı. Bakın geçti. Aş, yukarı bir çizgi koydum. Kırmızı çizgi koymuşum. yedi bin beş yüz on beş. Geçti mi? Geçti. Oraya geçerse yukarıdaki noktaya geçecek. yedi bin beş yüz otuz dört. Geçti mi? Geçti. Şimdi yukarıda bir tane daha çizgimiz vardı. Direncimiz yedi bin yedi yüz kırk bir seviyesi. Bunu geçti mi? Geçti. Geçerse yukarıdaki noktaya da geçmesi gerekiyor. Geçti. yedi bin altı yüz yetmiş dört.
Yukarıda bir kırmızı çizgimiz var. Bunlar hep dirençler arkadaşlar. Bunların geçmişe bakaraktan hesaplarımızı çıkardık. Keyfi keder yapmıyoruz. yedi bin yedi yüz elli iki arkadaşlar. Geçti mi? Geçti. Geçerse noktaya da geçecek. Geçti mi? yedi bin yedi yüz doksan bir geçti. Bir sonraki direncimiz yedi bin dokuz yüz. Bakın arkadaşlar, geçen hafta dedim ki, hatta yayınlarımda buna her yayında direkt ilk başta endeksi baz alarak konuşuyoruz. Endeksten bahsediyoruz daha doğrusu. yedi bin dokuz yüz seviyesini geçerse noktamız var dedik. yedi bin dokuz yüz elli. Geçti mi? Cuma günü geçti. Kapanışta bunun üstüne yaptı. Ve en son arkadaşlar pazar günü de canlı yayın yaptık. Dün. Bu dün de yaptık canlı yayın. Ve ben bunu dedim ki bir bu kadar daha artar dedim. Bir bu kadar daha artabilir. Tabii ki kapanışlar önemli. Anlık düşüşler olabilir. Negatif de olabilir. Ve bunu biz dedik ki bir iki gün içerisinde bunu yapacak. Ve yukarıda sekiz bin seviyelerinde kapatma inşallah bugün görürsek ki görür, görür gibi aksi bir durum olmasa, yani analiz bağlamında konuşuyoruz. Şimdi olumsuz bir hava olur, bir haber olur yurt dışı yurt dışı çöker, ondan sonra yani artacaktı demeyin. Bunlar biz sadece diyoruz ki biz endeksimizde, biz analizlerimizde yüzde otuz yüzde otuz beş diyoruz. Bunu hep dile getiriyoruz ve hep bu şekilde bakılmalı. Şimdi ne oldu arkadaşlar? sekiz bin seviyesine geldi. Bakın şu anda sekiz bin seviyelerinde. Kapanışımız inşallah bu ya da bunun üzerinde bir kapanış olursa. Yukarıda ne var? sekiz bin yüz seviyesi. Bakın noktamızı ta biz buradan atmıştık. Biz bu çizgimizi tabularda çizmiştik. Bakın aynı çizgimiz burada. sekiz bin yüz yirmi dokuz sekiz bin yüz otuz civarlarında. Bunun da üzerine gelirse yukarı doğru çıkacak arkadaşlar. Bir sonraki direncimiz sekiz bin iki yüz doksan altı seviyesi. Hatta orayı da belirteyim. Bakın orayı geçtiği zaman <clears throat> burası destekleri var. Bakın buradan var, buradan var arkadaşlar. Ve biz bunu yukarıdan aldık. Bakın tam oraya geçerse bunun bir üst noktasını almaya çalışıyorum. Aldım. sekiz bin üç yüz seksen sekiz. Bakın tam bu tepe noktasını aldım. Burayı da geçerse o zaman direncimizi, yani sekiz bin beş yüz elli iki, yani borsamızın tarihi zirvesini zorlayacak ve geçecek mi? Geçecek. Belki ilk esnada geçemeyebilir bunun gibi ve olumsuz bir hava gelmediği sürece, haber gelmediği sürece geçecektir arkadaşlar. Ve borsamız gerçekten de güzel kalacak. Bakın aşağıda M A C D R S I'ye bakın arkadaşlar. Alımlara bakın. Yani görebiliyor musunuz? Tepe noktası arayışı R S I pozitif de M A C D'miz tepe noktası arıyor. Dolayısıyla para girişleri var. Felaket para girişleri var. Ve aşağıdan topluyorlar. Ben bunu dilimde tüy bitti. Ve bu şekilde alın, atın, alın, atın, alın, atın. Bir lot bir lottur dedim. Bir lot bir lottur. Hep bu şekilde bakın arkadaşlar. Bizim önümüzdeki hafta inşallah Cuma'ya kadar biz bu seviyelerimize gelirsek sekiz bin iki yüz sekiz bin üç yüz seviyeler arkadaşlar. Bir sonraki haftaya belki kalmayabilir de belki bir sonraki hafta sekiz bin beş yüz seviyelerinde direncimizi zorlayacağını düşünüyoruz. İnşallah geçeceğiz ve güzel fiyatlarda dokuz bin lira on bin lira kadar da bir fiyatlandırma yapacağız. Tabii ki borsa endeksi olarak konuşuyoruz yüz endeksini.
Bunun hisse bazlı da biz sizlere yine videolarımızı ara ara getireceğiz arkadaşlar. Değerli dostlar, sizlere BIST yüz endeksinin borsamızın haftanın ilk iş gününde nasıl bir seyir olduğunu, önümüzdeki haftalarda nasıl seyir yapacağıyla ilgili bir analiz videosu yapmaya çalıştım. Umarım güzel bir video olmuştur. Bizleri takip etmeyi unutmayın, like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.